Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu videomuzda sizler için bir keloğlan masalı seslendirmek istedim. Masalımızın ismi Keloğlan ile Köylüler. Masalımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir varmış, bir yokmuş. Tanrı'nın kulu çokmuş. Çok demesi, çok yemesi günahmış. Vaktin birinde bir ananın bir keloğlu varmış. Günlerden bir gün bu keloğlan anasına, "Ana, gel şu bizim öküzü keselim, köylüyü davet edelim. Sonra da onlar bizi sırayla davet ederler. Bir gün birinde, öteki gün birinde geçinir gideriz" demiş. Tek bir tanecik öküzlerini kesmişler. Köylüyü yemeğe davet etmişler. Yemişler, içmişler, hoş geçmişler. Aradan bir gün geçmiş. Keloğlan'ın anası sıra yemeklerini beklerlerken bunların yemeklerinden yiyen köylüler bir bir gelip Keloğlan'ın bacasından aşağı bir kürek hayvan gübresi döküp gitmişler. Keloğlan da ocak başında durur, yemek daveti yerine gökyüzünden dökülen bu kısmete bakarmış. Bir şaşmış, iki düşünmüş. Sonunda dayanamayıp gübreleri avluya taşımış. Parçalarını çemrelemiş, saman dökmüş, basa basa çiğneyip yoğurmuş. Top top tezek yapıp dizmiş. Birkaç günde kurutmuş, çuvallara doldurmuş. Yüklenip götürmüş bir yolun başına bu çuvalları. Üstüne çıkıp bir hoşça oturmuş ve beklemiş. O sırada yoldan ağır bir kervan kopup gelmiş. Kervancı başı Keloğlan'ın önüne gelince atını durdurmuş. Keloğlan'ın üstüne çıkıp oturduğu çuvalların içindekileri merak ediyormuş. Ama keloğlan bir türlü göstermiyor, hem de ne olduğunu söylemiyormuş. Biraz vakit geçirmişler. Lafı dolandırıp sözü yarıştırmışlar. Lakin nafile. Keloğlan'ın ağzından bir araba dolusu tekerleme dökülmüş de kervancı başının merakını sindirip bastıracak hayra medar, derdine ilaç bir tek şeyi sızdırmamış.
Sonunda kervancı başı hayvanlardaki yükleri indirip kumaş balyalarını vermiş. Karşılığında Keloğlan'ın tezek çuvallarını yükleyip yürümüş. Keloğlan da bu kumaşları eşeğine yükleyip sürüp köyüne gelmiş. Hem yürüyor hem de bağırarak, "Aman vay vay, hayvan gübresi, sığır mayası bir para etti, bir para etti ki sorma. Pazara altın pahası gitti." Bu şekilde durmadan söylenir, durmadan bağırırmış. Bir yandan da şıkır şıkır oynarmış. Bunu duyan komşuları hemen ahırlarına koşmuşlar. Hayvanların altından dumanları tüten gübreleri mendillerine, torbalarına doldurup hemen çarşı boyuna koşmuşlar. "Azıcık, sıcacık ama tazecik" diye bağırarak mallarını överek satmaya başlamışlar. Adamın biri merak etmiş. Mendili açıp içine bakmış. Bir de ne görsün? Hayvan gübresi. Adamın bağırmasıyla çarşı halkı bunların başına toplanmış. Bir güzel sopa atmışlar ve çarşıdan kovalamışlar bunları. Yeller esmiş, rüzgarlar üfürmüş, yağmurlar yağmış, seller akmış, günler akşama, akşamlar sabaha kavuşmuş. Böylece aradan bir eyyam geçmiş. Bu keloğlan kesip komşularına yedirdiği öküzün derisini alıp pazara satmaya götürmüş. Yolda bir köse görmüş. Ona bu deriyi bir ölçek darıya satmış. Lakin bu kösenin evi uzakmış. Keloğlan'a öküz derisini evine kadar götürmesini söylemiş. Keloğlan deriyi eşeğin terkisine atmış da darı heybesini doldurmak için kösenin evine doğru yollanmış. Gelip kapıya dayanmış. Öküzümün derisini kösenin bir ölçek darısına değiştim. Deriyi alacaksın, darıyı vereceksin diye seslenmiş. Kösenin karısı da o sırada oturmuş. Yanında bir adam yemek yiyormuş. Sesi duyunca bu adamı hemen götürüp bir küpün içine saklayıp üstünü örtmüş. Kapıyı Keloğlan'a açmış. Deriyi almış. Kadın evin altındaki ambarı açıp bu Keloğlan'a bir ölçek darı ölçüp vermiş. Ama bu keloğlan heybenin ağzını eğip yarısını yere dökmüş. Oturup teker teker toplayıp heybesini doldurmaya başlamış.
Akşam olmuş, ortalık kararmış. Köse eve gelmiş. Bakmış ki bu keloğlan ev altında ocağın alaca ışığında hala eğilip kalkıyor ve darı topluyor. Bir zaman beklemiş köse. Karnı acıkmış. Bakmış Keloğlan'ın işi bitmiyor. Savuşturamayacağını anlayınca Keloğlan'ı yemeğe buyur etmiş. Bunlar Keloğlan'la köse karşılıklı bağdaş kurmuşlar. Kadın da önlerine bir tas imansız bulgur çorbası getirip koymuş. Bir yandan Keloğlan'ın aç eşeği yem torbasının boynuna asılmadığını görünce başlamış anırmaya. Keloğlan kaşığı bırakıp dinlemeye. Sinsi sinsi gülmeye başlamış keloğlan. Köse buna, nedir keloğlan, eşeği durup dinliyorsun hem de sırıtıyorsun demiş. O da, benim eşeğim her şeyi bilir. Ben de onun dediğini bilir, güzelce anlarım demiş. Dolapta bir tepsi börek dururken imansız bulgur çorbası içilir mi diyormuş. Kadın çaresiz dolaptaki böreği çıkartıp getirmiş. Onu bir güzel yedikten sonra eşek bir daha anırmış. Böylece eşeğin her anırışında dolaptaki yemekleri çıkarıp yemişler ve hoşça vakit geçirmişler. Ocak başında keyif sürerken hem de laf değirmeni çevirirken eşek yine anırmış. Keloğlan da kulaklarını dikip dinlemiş. Sonra da sırıtmış. Bu köse, ne o keloğlan, eşeği yine durup dinliyorsun hem de sırıtıyorsun demiş. Keloğlan ocakta kaynamakta olan bir kazan suyu kaldırıp küpün içine dökmüş. Kaynar su başından aşağı dökülünce küpün içindeki adam sırtarıp kalmış. Keloğlan küpü devirip adamı dışarı çıkarınca köse karısına kızmış ve onu boşamış. Keloğlan eşeğine binip tam giderken bu köse eşeğine alıcı olmuş. Bir vakit çekişmişler. Pazarlığa girişmişler. Lafı dolandırıp söz yarıştırmışlar. Sonunda anlaşmışlar. Köse varını yoğunu Keloğlan'a vermiş. Üstelik de bir de eşek bağışlamış. Keloğlan köşede yatan adamı eşeğine yüklemiş. De çüş diyerek yürümüş. Yolda giderken bir katır kervanına rastlamış. Katırlardan biri bunun eşeğine çarpınca üstündeki adam bayırdan aşağı düşmeye başlamasın mı? Ama keloğlan da zaten bunu gözlermiş. Ah babacığım, vah babacığım, dünyasına doyamadan yuvarlanıp gitti, düştü babacığım, babamı öldürdünüz, kanına kan, canına can isterim diye bağırıp çağırmaya başlamış.
Kervancı ürkmüş, korkmuş, hem de iyice yılmış. 10 katır yükü bağışlamış Keloğlan'a. Hala yırtınırmış keloğlan. Yeri göğü inletirmiş. 5 daha vermiş katırcı. Yine olmamış. Sonunda bütün kervanı bağışlamış da yakasını anca kurtarmış. Keloğlan katır kervanının önüne geçmiş. Eşeğine binmiş. Köyüne gitmiş. Hem yürür hem de bağırırmış. Aman vay vay, kart öküzün derisi bir para etti, bir para etti ki altın pahasına gitti. Durmadan söylenir, bir yandan da şıkır şıkır oynar gidermiş. Bunu duyan komşuları hemen ahırlarına koşmuşlar. Öküzlerini bir iki demeden kesip boğazlamışlar. Derilerini yüzüp sırtlamışlar. Hemen çarşı boyuna koşmuşlar. Orası burası derken dönüp dolaşmışlar. Lakin hiçbiri satamamış. Akşam olup herkes ortalıktan çekilince bunlar da sırtlarında ıslak öküz derileriyle ortada kalıp başlarına gelen işi anlamışlar. Kavil karar bağlamışlar. Keloğlan'ı öldürmeye karar vermişler. Dönüp gelmişler köylerine. Bir cuma günü Keloğlan'ı bir takripte yakalayıp bir çuvala koyup bağlamışlar. Sürüyüp bir dere kenarına getirmişler. Tam sallayıp atacakları sırada içlerinden birisi, aman cuma vaktidir. Namazdan önce atmayalım, günah olur. Şu çalının dibine bırakalım. Namazdan sonra gelir atarız demiş. Hepsi de bunu kabul edip cuma namazına gitmişler. Onlar abdeste soyunup namaza dursunlar. Derenin kenarına bir çoban sürüsünü güderek gelmiş. Keloğlan ayak seslerinden hem de çobanın ırmalarından bunu sezmiş de seslenmeye başlamış. Çoban, hele çoban diye bağırmış. Çoban da gelmiş. Bunu çalı dibinde bulmuş. Çuvalın bağını çözüp çıkartmış. Bu keloğlan bir yandan ağlar, bir yandan sızlanırmış. Ah başıma gelenler, vah başıma gelenler. Beni padişahın kızına vereceklerdi. Ama istemiyorum. Gel sen benim yerime şu çuvala gir de padişahın kızıyla evlen demiş. Dağın, bağırın saf çobanı buna bir güzel inanmış. Çuvalın içine girmiş. Keloğlan da ağzını pek güzel bağlayıp çalının dibine yatırmış. Namaz sonunda köylüler çıkıp gelmişler. Çuvala yapışıp başlamışlar dereye doğru sallamaya.
Çoban da bir yandan seslenirmiş. Aman beni suya sallamayın, padişahın kızıyla evleniyorum der dururmuş. Köylüler bu laflara hem de manasız sözlere büsbütün kızmışlar. Zavallı çobanı hoplatıp suya fırlatmışlar. Çoban suyun üstünde gitmiş gitmiş. İleride bayağı uzaklaşınca çuvalın ağzı açılmış, çoban oradan kurtulmuş. Ama gel gelelim Keloğlan'a. Keloğlan sürüyü güde güde, türkü çığıra çığıra akşama doğru köye varmış. Aman vay vay, suyun altında bir davar var, bir davar var. Ne iyi eylediniz de beni suya attınız. Bunları sürüp çıkarıp getirdim diye durmadan söylenip bir yandan da şıkır şıkır oynar dururmuş. Keloğlan'ı gören komşuları gözlerine inanamamışlar ve sözlerini duyduklarında şaşırıp kalmışlar. Birbirlerine bakmışlar ve başlamışlar dereye doğru koşmaya. Zavallı bir dul kadının da bir tek oğulcağızı varmış. Anası buna, oğul git bir davar da sen al gel demiş. Bu çocuk güzel bir davar seçeyim diye en önde koşmaya başlamış ve suyun en derin yerine atlamış. Bakmış ki boğulacağım, bakmış ki boğulmaya başlayacak. Gılk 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 diye bağırmaya. Anası da yukarıda durmuş. Aman oğlum 40 tane istemem, bir tane yeter der dururmuş. Böylece o çocuk da gık gık diye diye derenin ilerisine kadar gitmiş ve gözden kaybolmuş. Köyün bütün erkekleri derenin içinde kaybolmuşlar. Köyün kadınları da dul kalmışlar. Onlar ermiş muradına, darısı bizim başımıza. Masalımız da burada sona ermiş. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.